Hepinize merhaba arkadaşlar. Selamünaleyküm, nasılsınız? Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta A Wolf or Other çekiyoruz arkadaşlar. Ben bir tane karakter olma ihtimalimi arttırmış olabilirim. Size ne olduğunu söyleyeyim mi? Şundan. Bu. Aha bu. <laughs> Diğerini attım. Sırf bu video için aldım onu. Yoksa kostüm alabilirdim. Ya yüzlük ya da seksen beşlik. O kutu. Aa, Tuğrul seksen beş aldı değil mi? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kim olduğumuzu söyleyelim mi Tuğrul, isimlerimizi? İyi. Ama şey demiyorum. Yok. Kurt muyuz ne miyiz onu demiyorum. Kurtsun değil mi? Sen kurtsun. Sen kurtsun. Sen kurtsun. Arkadaşlar yeni oyun başlamış bitmiş. Ben içeri gidip gelmek zorunda kaldım. Tuğrul sen keltoş musun lan? Saçını kestirmişsin. Keltoş. Hoca o herkesin attığı yirmi üç Nisan videosunu şey video yapmış, onu izlet, izletti annem bana. Zorla yaptı bunu. <laughs> Aa ben geçen ay hayatta kalmışım. <laughs> Her neyse. Kurt Holly'ymiş. Nasıl? Ha, dedektif Holly. Radella kurtmuş. Oğlum sen saçını kestirmişsin, keltoş duruyorsun. Benim babam da öyle sıfıra kazıktı ama onda hiç tüy bile yoktu biliyor musun kafasında? Bir de jilet de üstünden geçti. Yarın da Maya'yı alacaklar. Bizim Maya'yı. Sen bilerek öyle diyorsun. Kesin Wolf oldu bu arkadaşlar. Böyle şey diyor ki ben şüphelenmeyeyim. Adın ne? Adın ne adın? Manyak. Benimki Primrose. Bak geldim. Neredesin oğlum, çatıda yoksun. Arkadaşlar yine masum masum kalpli biri olduğumu biliyorsunuz. Dedektif burada mı lan? Korusun bize eşek. Biraz beklesene. Dur. Seninle konuşacağız. Dur. Hayır ya, videolarda yapıyorlar ya ondan hani. Şöyle şöyle yapmalıyız falan diye. Taktik şey. Tuğrul. Gel buraya. Konuşacağız. Bugün burada kurttan kurtulmak için yaşıyoruz ve sana bir şey söyleyeyim mi? Bir şey söyleyeceğim. Taktik taktik. Kurttan kurtulmak için yer biliyorum, taktik. Tuğrul. Gel bir. Buna değerdi. Seni öldüreyim öleyim bana yeter. Öldürdüm. Burada başkaları da var ama. İnternetim Aa, kasmıyormuş. Öl! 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 Öl!
Kilise değil mi ora? Öldüremiyorum ben bunları. Öldürdüm mü birini? Ben de internet niye kasıyor ya o kadar? Gel lan Holly. Holy. Öyle bir küfür var ama ben söylemeyeceğim. Bir ulayım da herkesin yerini göreyim şöyle. Avu avu avu. Dedektif kim? Salak. Ah! Pislik. <laughs> Yo girersen vuracak ki. Bakın şimdi. O orada bekliyor mu? Bana söylesen. Ne yapıyor ne diyor bana söyle. Hala aynı yerde mi? Tamam bekle Sinan. Salak. Çatıdan gelecek. Hala aynı yerde mi? Biraz. Şimdi bak. Öl öl öl. Ölün. Herkesi indirdim. <laughs> Proyum işte ya. Arkadaşlar ilk başta dedektifin orada olduğunu düşünerek çatıda Tuğrul'u öldürmeye değer diye düşündüm ve Tuğrul'u öldürdüm. Evet. <laughs> Tuğrul. İkimizin de bir kere şerefsizlik yapma hakkı olsun. Ben kullandım hakkımı. Tamam mı? Sonra birbirimize şunu söyleyelim. Kurt, kurtsan kurtum de. Dedektifsen dedektifim de. Ama ismini söylemezsin. Innocent sen istediğini söylersin mesela. Tabii benim de ne oldu önemli. Oyuna giremiyorum. Oyuna giremedim ki. Ne bileyim ben. O biraz gidiyor sonra sola kayıyor. Fern Kurt. Fern isimli sarı saçlı kız. Fern. Fern Kurt. Kim dedektif onu bilmiyorum. Kilisede birkaç kişi var.
Holy Dedektif kilisede, kiliseye git. Kilisede güvende olursun. Aa, kurt kilisede öldürecek galiba. Öldürmüyor. What the f- Aha, aha. Dur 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 dur. Kurtu vuracak mıydı? O kadar zeka bulunduruyor muydu? Mal çıkmıştı. Kurtu vurmuyor. Aa, vurdu. Aa, öldü. Kilisede yay var. Kilisedeki yayı alırsan onu vurabilirsin Tuğrul. Ya da mal gibi saklanırsın. Hani internetim kasıyor, görüyorsunuz. Adam uluyarak herkesin yerini görebiliyor, haberin olsun. Şu an yukarıya doğru geliyor, haberin olsun. Yuka Aha! İbiş'i buldu. İbiş'i indirecek. Oliver'ı indiriyor. Uludu. Uludu, şu an herkesin yerini görüyor Tuğrul. Kaç. Yerinden kaç. Şu an yerini görüyor. Aşağıda iki kişi vardı. Kaç. Kiliseye git. Kiliseden yayı al, onu vur. Aa, Leonardo gidiyor kiliseye. Kiliseye git. Kilisede güvende olursun. Aşağıda bekliyor şu an. Çatının aşağısında. Bekle. Nerede olduğunu söyleyeyim. Kiliseye doğru gidiyor. Kiliseye doğru gidiyor. Adamı gördü. İndirdi onu kilisenin orada. Kilisenin orada şu an. Taş yol var ya, taş yol. Arka tarafta. Oradan dümdüz gidiyor. Şu an seni gördü sanırım. Uludu çünkü. Dur, içeri girdi. Eve girdi. Aşağı atla kaç. Aşağı atla kaç. Eve girdi. Evden çıktı. Uludu. Sigara Allah belanı ya. Tuğrul durma yerinde. Durma yerinde. Görüyor seni. Koş koş koş. Sana gelmedi. Başkasını öldürdü, sana geliyor. Uluyacak. Ulmadı. Eve gidiyor. Eve gidiyor. Koş. Kiliseye git. Evet, koş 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 koş. Koş, şu an yakında değil. Aha, altın yumurtayı aldı. Sonra ikiniz kaldınız Tuğrul. Koş. Evet, orada yay. Al onu. Gel, gelince vur şu an. Kapıda kapıda geliyor. Hazırda dur. Geldi geldi geldi. Vur onu vur onu vur onu. Dur, bekliyor orada, bekliyor. Dojlayacak seni. Vur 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 Tuğrul vur. Koş kaç kaç, vur onu vur onu. Vurdu. <laughs> Kazandı Tuğrul, kazandı. Dedektif onu vurup başta kazandırabilirdi herkese ama onu vurmadı. Suç. Şerefsiz. Ben gidip Aa.
Allah belanı ama internetten attı beni. Böyle bir şey olabilir mi? Ne oluyor? İnternet gitmiş. kırk dakika daha dayanır diyor. Oh, arkadaşlar ben internete bağlayıp geliyorum. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ben de bağlandım sonunda. İnternet değiştirdim. Evet. Tam zamanında gelmişiz. Oyun yeniden başlıyor. Değil mi Tuğrul? Seni yok edeceğim. Ben şu an daha karaktere giremedim. Girdim. Evet. Kim olduğumu siz görüyorsunuz. Evet. Ne olduğumu da görüyorsunuz. Sen, sen kurt musun? Dedektif misin? Masum musun? Onu söyle. Adını söylemezsen bilemem kim olduğunu zaten. Ne? Ben masumum. Sen nesin? Sen nesin? Yemin et. İyi tamam, ben adımı söylüyorum o zaman sana. Primrose. Pembeli. Yukarıda aşağıda biri. Sen mi öldün? Allah belanı vermesin. Yay nerede onu söyle. Gördüm. Rufus'muş. Al den mi? Allah belanı. Nerede şu an kurt? Ateş ettim ölmedi. Bir daha ettim ölmedi. Ağzına ya. Nerede şu an? Direkt konuma. Elton var. Salak. Kurt o kurt. Vurdum vurdum malı vurdum, kapak olsun. <laughs> Abi ben niye kafam kopuk duruyorum ya? <laughs> Salak ya. Hadi bakayım. Scooby Scooby Doo'ymuş adı bir de. <laughs> Nasıl da vurdum ha. Puh. Harbiden Tuğrul Rufus'muş ya. <laughs> Dedektifmiş. Ben çatıdaydım. Hiç de ölmedim. Rahat rahat. <laughs> Üstüme atladı üstüme. Tövbe tövbe. Aynen. Biz bu arada video on beş dakika falan tutacağız. Belki yirmi tutarız. Ne yapalım? Ne diyorsundur? Bu arada F P S'de vurdum. Sen nesin? Masum musun? Dedektif misin? Katil misin?
Ben de masum. O zaman isimlerimizi söyleyelim mi? Wayne. Wayne. Tamam ben de geliyorum. Wayne. Bu arada arkadaşlar benim yalan söyleme hakkım bitti artık. Kurtum dersem ismi Allah belanı. Holly kurt Holly. Dönüşmedi ama gördüm çünkü bu kadar kısa, kısa boylu bir tek kurt Holly olabiliyor. Kurt Holly Holly. Beyaz kurt Holly. Nereden anladım biliyor musun arkadaşlar bak. Kurtun özellikleri boyuna göre oluyor. Ya Elton ya Holly o zaman. Aa, ya Elton ya Holly de Elton gibi duruyor. Yukarı geliyor şu an. Elton ya da Holly. Elton ya da Holly. Nasıl öldün? Aa ya. Bari kurtun kim olduğunu öğrenelim hadi. Ben Elton gibi duruyor. Elton. Aa dedektif öldü. Artık full kurt kalacak bu. Bende de beyaz kurttan var arkadaşlar, aldım. Şu an arkadaşlar oyunumuza devam ediyoruz. Bak. Arkadaşlar oh my god diyorum, başka da bir şey demiyorum. Tuğrul kesin kiliseye gitmişti. Bu kim? Kilisede biri var. Sen kilisede misin? Ah, ah! Dedektif öldürdün. <laughs> Nerede demiştim ben, hatırlıyor musun? Kilise. Git git. Ben şu an çıktım kiliseden çoktan. Salak. Tuğrul sana bir şey söyleyeyim mi? Son üç kişi kaldı ve ben sana yalan söyledim. Başından beri hiç kilisede değildim. Ve hala da değilim ve yay da orada değil. Ve altın yumurtayı kaptım. Yo yeah. Yine de merak etme, dediğin gibi seni sona bırakacağım. Kişiyi gördüm, şahısı. Sen hala kilisenin oradasın değil mi? Ah, ah, yayı almış. Öldüm, hayır. Hayır.
Kanka ben kilisede değilim.
Kimdin lan sen? Elton'muş. Ben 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 Leonardo'ydum.
Biz birisi tuvalette kaldık. O kadar oyun boyunca.
Tuvalet yok. Aa salaklar. Ben gördüm iki kişi yan yana, dedim burası nasıl kilise ama nasıl öldüm ya?
Ben hep tuvalete gittim.
Hı?
Ben hep tuvalete gittim.
Ben inanmadım. Sırf ben kurtulursam diye söylüyorum. Sen nesin?
Biraz
Ben de innocent'im.
ben biraz
Biri öldü şu an. Bana uzakta öldü arkadaşlar.
tuvalete gittim. Yani
Bunu sen dedektif falan mısın? Sesler geliyor.
Ya.
Oha, çok kişi öldü. Nerede saklanıyorsun söyle. Aa, uludu. Tuvalete ben gittim baktım lan, yalan söyleme. Aa, çatıda. Aa, tavşan taşma dostluğun geliyor. Ne oldu lan? Öldün mü? Ne ara öldüm ya? Harbiden tuvaletteymiş. Takım elbisesiyle tuvalette oturan şerefsiz Tuğrul. Bir de çıkıyordum ya. Tipe bak ya, tipe bak ya. Böyle arkadaş olur mu? Arkadaşlar bu videoyu bitirmek üzere bulunmaktayım. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kend... Aa, webcam kapalıymış. Özür dilerim arkadaşlar. <laughs> Olmuştum böyle falan. Arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Tuğrul bay bay de onlara.
Bay bay.